Bugün hepimizin hemen her gün kullandığı zamanım yok bahanesinin derinliklerine ineceğiz. Dürüst olmak gerekirse zamanım yok demek bu benim önceliğim değil demenin bir eşdeğeri. Ya da önceliğimiz olmadığını kendimize itiraf edemediğimizin bir göstergesi. Aslında kaybolan zamanımızın nereye gittiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Çünkü hırsız tam da şu anda elinizde tuttuğunuz veya karşınızda duran cihazın ta kendisi. Ve evet, o hırsız ekran süreniz. Herkese yeniden merhaba. Ben Ali Emre Karakeçili. Farklı alanlarda, farklı konularda deneyimlerimi, bugüne kadar yaşadığım tecrübelerimi sizlere aktarmak için tekrar karşınızdayım. Bir başlayalım'a hoş geldiniz. Yeni bir dil öğrenmeye, hayalimiz olan o girişime kalkışmaya veya spor yapmaya, daha fazla okumaya, yazmaya, başlamaya maalesef hiçbirimizin zamanı yok. Peki nereye harcıyoruz bu zamanı? Çok istediğimiz şeyler için zaman bulamıyoruz. Biraz düşündüğünüzde aslında kaybolan zamanı bulmak o kadar da zor değil. Özellikle sosyal medya deyince hepinizin aklına ekranda geçirdiğiniz süreler eminim parlamıştır. Fakat o ekranda geçirilen sürelerin aslında ne kadar olduğunu takip ediyor olmak, bununla ilgili bir farkındalık yaratmak ise işin gerçekten aslında zor olan kısmı. Sosyal medya ve gereksiz ekran süresi çağımızın en büyük zaman hırsızı. Bununla ilgili bir tartışma zaten yok. Biliyorum hepiniz uygulamalarınıza bir süre koyuyorsunuz ya da bunu kontrol edebilecek kendinizce farklı mekanizmalar geliştirmeye çalışıyorsunuz. Fakat bunun çare olmadığını siz de ben de çok iyi biliyorum. Hatta şu anda bu videoda bir limit koysanız bile bu limiti bir saat sonra unutacağınıza eminim. Uygulamaya koyduğunuz sürelerle ilgili bildirimler size gelmese farkında bile değilsiniz ve zaman nasıl akıp geçtiğini fark edemiyorsunuz. Sürekli kaydırmaya devam ediyoruz. Peki sizce bu neden bu kadar zor? Neden buradaki bağımlılığımızı düşüremiyoruz? Öncelikle biliyorum şu anda da bu bağımlılıkla ilgili bir videoyla bunu arttırıyoruz. Fakat videolarımızı çekerken gerçekten büyük emek harcıyoruz. Bir zaman harcıyoruz ve sizlere bir değer katmak için elimizden geleni çokça yapmaya çalışıyoruz. Eğer videolarımızdan bir değer, bir fayda sağlıyorsanız lütfen videolarımızı beğenin. Videolarımızın altına yorumlarınızı, beğenilerinizi, şikayetlerinizi yazın ki biz de gerçekten bu değeri size verebildiğimizi anlayalım deyip tekrar konumuza geri dönüyorum. Her kaydırmamız bir ödül döngüsünü tetikliyor ya da kısa süreli bir dopaminle bizi elinde tutan bir canavar haline geliyor. Peki bu bataklıktan gerçekten nasıl çıkabiliriz? Öncelikle hepimizin telefonda günlük ne kadar bir ekran süresi harcadığınızı herkes görebiliyor. Ben de bu videoyu çekmeden önce bir baktım. Son üç haftalık ortalama günlük ekran süremin üç saat yirmi dört dakika olduğunu fark ettim ve bu üç saat yirmi dört dakikanın aslında iki saati işimle ilgili haberleşmeler olduğunu ve bir saat yirmi dört dakikalık bir süreyi sosyal medyada kaydırarak geçirdiğimi fark ettim. Bu bence makul bir süre, fakat bundan birkaç yıl önce şunu hatırlıyorum. yedi sekiz saat gördüğüm bazı günler vardı ve o yedi sekiz saati nasıl tükettiğimi, nasıl harcadığımın farkında bile değildim. Fakat bunu nasıl bu saatlere getirdiğimi kısaca size anlatmaya çalışacağım. Ve eminim sadece bunu kısaltmak değil, o kısalttığınız süreyle de neler yapmanız gerekiyor, bunu da öğrenmeniz, bununla ilgili de bir adım atmanız lazım. Çünkü asıl değer orada yatıyor. Yani siz eğer bir saat sosyal medyada bir şeyleri kaydırmayı bırakıp bir saat koltukta boş boş oturuyorsanız, ki bence bunun da bir değeri var. Çünkü koltukta boş boş otururken bir nevi bir meditasyona tabi oluyorsunuz. Bir şeyler düşünüyorsunuz. Belki kafanıza takılan bir sorunu çözmekle ilgili bir fikriniz oluşuyor ya da o fikri daha da genişletiyorsunuz gibi gibi farklı e, gelişim alanlarına aslında gebe bir durum bu boş boş oturma işi. O yüzden o bile sosyal medyada o kısa sürede salgıladığınız dopaminin size verdiği zarardan kat be kat daha iyi bir alternatif. Bunu bir kere cebimize koyalım. Şimdi gelin bu bir saati nasıl kazanırız ve o bir saat kazandığımızda neler yapabiliriz, birazcık bundan konuşalım. Bu arada bunu yaparken önceki videolardan da hatırlayacaksınız. Küçük küçük adımlarla bir şeyi başarmaya çok inanan ve bunun gerçekten yapıcı sonuçlar getirdiğini şahsen tecrübe etmiş biriyim. O yüzden burada da aynı prensibe sadık kalarak küçük küçük adımlarla büyük hedeflere gitme yolculuğuna başlıyor olacağız. Zamanımızı ilk olarak kazanabilmek için zamanımızı denetleyebiliyor olmamız lazım. Bu her gün telefonunuzu açıp uygulamalarda ne kadar süre geçirdiğime bakıp o bilgiyi unutarak olmuyor tabii ki. Bunu yapmanız için çok basit bir senaryomuz var aslında. Şöyle başlayabiliriz. Öncelikle her gün ekrana ne kadar baktığınıza ilişkin kendinize notlar tutun. Bu notları da kalem kağıt kullanarak yapın. Kalem kağıt kullanarak yapmanızın bir nedeni, hem bunu yaparken pragmatik bir şekilde zaten ekran üzerinde yapmak ters bir durum. Bunu kalem kağıtla yapmayı o yüzden tavsiye ediyorum. İkincisi, kalem tutup kağıda bir şeyler yazdığınızda bu sizin beyninizin de farklı şekilde çalışmasını tetikleyecek bir hareket olacak. Yani her gün az da olsa üç dakikada beş dakika elinize kalem kağıt almak aslında sizi hem sosyal medyadan uzaklaştırmak için bir etki, hem de kalem kağıt tutarak bir fikri belki hayata geçirmek için fırsat getirebilir. O yüzden öncelikle zamanınızı denetlemek için kalem kağıtla her gün Ne kadar ekran süresinde geçirdiğinizi bir yere not olarak yazın. Bunu yaparken de şöyle detaylara bürünebilirsiniz aslında. Bugün yolda giderken tahminen ne kadar telefonda vakit geçirdim. Ya da yemek yerken ya da televizyon izlerken bile bazen telefonumuzla oynuyoruz. Ya da aslında televizyon izlerken hem o ekrana hem de elimizdeki ekrana maruz kalıyoruz. Bunları da ayrı ayrı tutarsanız, aynı zamanda daha önceki videolarda yine bahsettiğimiz mali durumunuzu tek tek yazarsanız gerçekten ihtiyacınız olmayanları çıkartmak daha kolay olur ilkesiyle çok örtüşüyor ve burada da öncelikli olarak ihtiyacınızın olmadığı zamanları hayatınızdan, yani sosyal medyadaki zamanlarınızı hayatınızdan çıkartmak çok daha kolay olacaktır. Bunu finansal olarak yaptığımızda aslında bir değer üretmeye çalışıyoruz. Yani bir para tasarrufunda bulunuyoruz. Aslında zaman paradan daha kıymetli bir varlık ve zamandan tasarruf etmek için finansaldan daha da detaycı, daha da dikkatli ve özenli bir şekilde bunu yapmak bizim için çok kıymetli. Çünkü baktığınızda hepimiz hayatımızı idame ettirmek için zamanımızı ya kiralıyoruz ya zamanımız karşılığında bir şeylerden ödün vererek hayatımıza devam etmeye çalışıyoruz. Yani bizim zamanımız hayatta kalmamızın altındaki en büyük varlık. Zamanını verdiğin kadar bir şeyde başarılısın veya başarısızsın. O yüzden zamana verdiğiniz itinayı paraya veya diğer varlıklara verdiğiniz itinadan daha da fazla önceliklendirmelisiniz. Günün sonunda zamanınızı ne kadar iyi yönetirseniz çıktılarınızın hem kalitesi hem yarattığı etki o kadar büyük olur. Zaman denetimi yapmaya başladıktan birkaç gün sonra ya da bir hafta sonra gerçekten çok şaşıracaksınız. Benim için de benzer bir senaryo olmuştu. Günde sadece bir buçuk saat gereksiz bildirimleri kontrol ederek ve sosyal medyada anlamsızca, yani sadece kaydırarak gezdiğimi fark etmiştim. Ve bu aslında baktığınızda haftaya, aya, yıla vurduğunuzda inanılmaz bir saat ediyor. Hatta bununla ilgili de şöyle bir anekdot paylaşayım. Bir işe eğer yılda yüz saatinizi verirseniz o işle ilgili dünyadaki yüzde doksan beş insandan çok daha iyi olursunuz diye bir anekdot vardır. Kimin söylediğini pek şu anda hatırlayamadım ama bir buçuk saat günde bu bildirimlere ayırdığınız zamanı, hadi bunun da yarısını kullanalım. kırk beş dakikanızı faydalı, size değer katacak bir konu için ayırdığınızda yılda yaklaşık iki yüz kırk saat kadar bir zaman elde etmiş oluyoruz. Bu yıllık yüz saatin neredeyse iki buçuk katı bir değer. Özetle şu, zamanınızı nasıl kaybettiğinizi bilmeden bunu geri kazanmanız pek mümkün değil. Bu yüzden zamanınızı denetlemelisiniz ve her anın hesabını sormalısınız. Benim kayıp zaman öğrenimim üzerine gidecek olursak bu doksan dakikalık kaybı gelin şimdi nasıl verimli bir altmış dakikaya çevirebiliriz bunu konuşalım. Bir kere öyle büyük Köklü değişiklikler yerine her zaman küçük ama yapıcı ve sizi ileriye taşıyacak küçük değişikliklerle başlayacağız. on beş dakika her güne erken uyanın. Yani biliyorum uykuyu seviyorsanız on beş dakika erken uyanmak dünyanın en zor şeyi gibi. Ama o on beş dakika erken kalktığınızda güne koşturarak değil, güne daha sakin başlayacaksınız. O on beş dakikayı şöyle düşünmeyin. Ben on beş dakika önce kalkarsam ne olacak demeyin. Çünkü zaten kalkmanız gereken saatten on beş dakika önce kalktığınızda o on beş dakika kendinizle bir baş başa kalma, kendinizle dertleşme, günü düşünme. Ya inanın on beş dakika belki bazen size dört saatlik etki yaratacak. Bakın küçük adımlar derken bunu kastediyoruz. on beş dakikayı sizin gün içindeki on beş dakikanız olarak düşünmeyin. Güne ilk başladığınız on beş dakika gün ortasındaki on beş dakikadan çok daha kıymetli, çok daha verimli bir on beş dakikadır. Ki bu da haftada toplam bir saat kırk beş dakikalık bir tasarruf sağlar size. Her gün bu on beş dakika sadece gününüzü planlamak için bile kullansanız gün içinde yaşadığınız kafa karışıklıklarından kendinizi uzak tutmuş olursunuz. Gereksiz uygulamalardaki bildirimlerinizi lütfen kapatın. Ya bir telefonda bir bildirim aldığınızda veya bir titreştiğinde ne yapıyorsa insan genelde onu bırakıp hemen telefonuna bakma ihtiyacı hissediyor. Bu da belki yarım saat boyunca bir odaklandığınız bir konuda sizin o odağınızın hepsini al aşağı ediyor ve baştan başlamak zorunda kalıyorsunuz. Siz farkında olmasanız bile. Hem de bu günde sadece bir kere olmuyor. Belki onlarca kez oluyor ve siz artık bunun farkında bile değilsiniz belki. Bu yüzden de özellikle toplu bildirimleri veya dediğim gibi gereksiz uygulamalardaki bildirimlerinizi lütfen kapatın. Her gelen mesaj dünyanın en önemli mesajını size getirmeyecektir. Bazıları bekleyebilir. Zaten çok acil konularda size ulaşmak isteyen her türlü ulaşacaktır. Bunu yaptığınızda aynı şekilde gün içinde de kaybettiğiniz bu bildirimlerle ilgili zamandan en azından bir yirmi otuz dakikalık bir tasarrufunuz olacaktır. Bu arada lütfen şunu da yanlış anlamayın. Sosyal medyadan kopun demiyorum. Bir amacınız olabilir. Bir şeyi takip ediyor olabilirsiniz veya sosyal medyayla ilgileniyor olabilirsiniz veya merakınız vardır, onunla ilgili bir şeyleri sürekli bakmaya ihtiyacı hissediyorsunuzdur. Bu kesinlikle bunlara da bakmayın demek değil. Tabii ki sosyal medyada vakit geçirin. Tabii ki kafanızı dağıtmak için bazen elinize telefonunuzu alın ama bu bilinçli ve farkındalıklı bir şekilde yapıldığında o zaman korkulacak bir şey değil. Size bir şeyler öğreten bir konu olacaktır. Artık öyle bir noktaya geldik ki bakayım mı diye düşünmüyoruz. Direkt elimiz hani böyle bir konuşurken bir es verdiğimizde bile elimiz telefona gidiyor ve bir anda başlıyoruz kaydırmaya. Bunu engellemek için her telefonunuzu elinize aldığınızda en azından kendinize bir dakika ne yapıyorum, niye giriyorum diye bir sorun. Zaten kendi kendinizi kendinize şikayet ettiğinizde Bir duraksama yaşayacaksınız. İşinizle ilgili paylaşmış olduğunuz bir postun durumuna bakıyor olabilirsiniz. Veya sosyal medyayı insanların doğum gününü takip etmek için kullanan insanlar da var. Ona da bakıyor olabilirsiniz ama en azından girerken niye girdiğinizi kendinize söyleyin ve ikna edin. Sonra işinizi yapıp baktıktan sonra da çıkın ve hani boş boş kaydırmaya devam etmeyin. Çünkü bilinçli bir şekilde durmazsanız veya sonlandırmazsanız o keşfetin sonu hiç gelmiyor. Ben denedim, sonuna kadar gittim, bitmiyor. Bu tekniği de uyguladığınızda günde on beş yirmi dakika daha fazla kazanacağınızı da kendiniz göreceksiniz. Peki gelin şu kazandığımız zamanları birazcık daha gün içinde nerelerde kullanabiliriz? Onları birazcık daha konuşalım. Eğer tüm bu küçük adımları gerçekten yaptıysanız tebrik ederim. Artık günde bir saat fazla zamanınız var. Gelin bu bir saatimizi ne yapacağız, nerelerde kullanacağız onlardan bahsedelim. Yaptığınız zaman denetiminde günde altmış dakika kazandığınızı düşünürsek kendinizi üç tane temel alanda geliştirebilirsiniz. Ve ben bunları yaptım ve size yaptığım şeyleri de tek tek söyleyeceğim. Ben her gün bir sayfa yazarak aslında bir kitap yazmaya başladım. Ve şu anda bu kitap yaklaşık doksan sayfalık bir kitap haline dönüştü. Ayrıca her gün yirmi dakika ya da yirmi beş dakika bir kitap okumaya vakit harcarsanız bir yıl boyunca yirmi beş ila otuz beş tane kitap arası kitabı baştan sona bitirebilirsiniz. Ve bunun size katacağı değer, vizyon paha biçilemez. Ayrıca geri kalan yirmi dakikayı da kendinize ayırın. Kendinizle ilgili şeyler düşünün. Hayal kurun. Hayallerinizle ilgili planlar yapın. Hiçbir şey yapamıyorsanız oturup kendinizle baş başa kalarak meditasyon yapın. Meditasyon yapmak veya kendinizi bir şekilde rahatlatmaya çalışmak sizin günlük hayatınızda daha sağlıklı kararlar almanızı, daha az stres yaşamanızda gerçekten büyük katkı sağlayacaktır. Bunlar benim örneklerimdi ama bu bir saatte siz yapmaya vakit bulamadığınız diğer şeyler için de ayırabilirsiniz. Ve yapamıyorum, zamanım yok dediğiniz her şeyi bu bir saatte, yani günde bir saatte yapabileceğinize eminim. O yüzden bunu koruyun ve bunu bir şekilde kendinizle randevuleşmek gibi düşünün. O bir saatinizi kullanın. Burada yirmi dört saate yeni bir saat eklemekten bahsetmedik. Aslında var olan vakti tekrar tasarlayarak hayatınıza yeni bir dilim eklemeye çalıştık. Zamanınız gerçekten çok değerli ve onu geri almak sizin elinizde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.